Evet.
Ne o?
Bakın burada bir şey var.
Ha?
Ne bu?
Duman çıkıyor.
İçine su koyuyoruz.
Evet, ben.
Buhar veriyor. Geceleri Asel'in boğazını rahatlatıyor.
Gel.
Buhardanlık. Ve Asel'in şu yaptığını göstereyim size. Şaheser. Bakın. Bant,
Annem için, annem için yaptım diyor.
bandı almış.
Ben onu sordum. Asel bak ıhlamurum bende.
Böyle. Ve döndürmeyi de becermiş burada.
Hadi lol bebekle ayıcığı al gel buraya. Happy birthday yapacağım.
Tebrik ediyorum.
Tamam mı?
Tamam. Bu çok sıcak.
Şimdi yok dışı sıcak onun. içi sıcak değil. Yok yok çok sıcak değil.
Ağzım yandı.
Ha üfleyeyim.
Allah.
Soyumun.
Ihlamur çayı içiyorsun değil mi?
Limon.
Soy, evet, soyumun suyu.
Ihlamur çayı içersen hasta olmazsın değil mi?
Evet. Şu bir yaş ısıtsana baba.
Yok dışı sıcak ama içi soğuk. ılık.
Soğuk anneciğim o soğuk.
Bu işi çok soğuk.
Evet içebilirsin.
Aha. Tamam. Onu bitirelim. Bu
Bu çok sıcaktı ama.
Hı.
Bu çok güzeldi Metem anneciğim. E, büyük kuşu çok Metem anneciğim. Çok.
Vitaminli.
Sen yeşil çayı mı daha çok seviyorsun, ıhlamur çayı mı?
Bu işi, bu işi çok sıcaktı. O yok da ama mincam bu yandı. Bu işi portakalcı, bu işi mincamdı.
Ne diyorsun sen?
Bu işi portakalcı, bu işi mincamdı.
Portakal.
Tamam hadi içelim yavaş yavaş.
Bak.
Ben tutayım sen iç hadi.
Vitaminli mi değil mi anne? Bence o çok vitaminli bir şey.
Bak.
Tamam.
Biraz burada soğusun. Şimdi anne bize pipet alıp gelsin. Bunun havasını biraz daha şişirelim. Tamam mı?
Tamam. Anne, ben bebek almaya gidiyorum.
Gel hadi hemen şişirelim bunu.
Ben sizi yemek istiyorum.
Tamam ben o zaman dur. <clears throat> Şimdi.
Evet, çok...
Oo, biraz daha. Tamam çıkart şimdi. Tamam yeter kızım patlamasın. Şişti. Bunu da buraya koyalım.
Şey koymuşlar aşkım.
Bak şimdi. Sen en çok bunu mu seviyorsun bunu mu seviyorsun?
Ee, bunu.
Onu da göster.
O, o kim?
Şu bebek.
Bu lol bebek.
Evet.
Bu kim?
Ayıcık.
Ayıcık. Tamam o zaman bununla ben oynuyorum.
Evet. Bunu ben oynayayım.
Tamam.
He.
Ne olmuş kızım?
Hasta olmuş baksana.
Tamam o zaman sen onu yatır üstüne yorganını ört. Tamam.
Aselcik.
Efendim.
Neredesin?
Buradayım.
Hadi ben hasta ziyaretine geleceğim şimdi. Bu hasta mı olmuş?
Tamam. Evet.
Tamam hemen üşümesin bunu yatağına yatıralım tamam mı?
Baba.
Hadi, hadi
Açmayın yatağını.
Haklısın baba.
bakalım.
Haklısın baba.
Haklıyım değil mi?
Evet. Yabancılar.
Tamam. Ne diyor? Yabancılar mı diyor?
Yara bantlar.
He. Tamam pansumanını yap.
Tamam da oğlum. Kahve. Anda patan
Arkadaşlar Asel'in lol bebeği hastalanmış. Şimdi Asel do- e, tamir setini alacak. Doktor ne? He, doktor setini alacak.
Setler karıştı.
Değil mi kızım?
Evet.
Hadi doktor setini al bakalım onu bir muayene et.
Tamam.
Benimle olan bölümleri bile silebilirsin.
Arada bir şey.
Nine.
Ben güzel çıkmıyor. Karanlık çıkıyor.
Şuradan açılıyor baba.
Aç bakayım. Burada muayene etseydin anne.
Efendim.
Hadi gel burada. Yerde muayene edelim. Gel.
Tamam.
Yastığı da alın.
Heh, yastığını da alalım.
O yastığı değil, öteki yastığı alın.
Tamam. Lol bebek gel bakalım.
Hayır, hayır. Bu, bu artık büyücü. Kocaman nasıl kaynak
Anneciğim yastık yere sürülmez ama.
Duydun mu annesi? Har lol bebek.
Efendim.
Yastığı yere sürmek hiç hijyenik değil.
Bak.
Lol bebek büyümüş artık.
Neyse, yıkarız.
O zaman büyük yastık alacağız lol bebeğe.
Tamam.
Şuradan açılıyor baba.
Tamam. Aç bakalım.
Evet, şimdi Asel böyle bebeği muayene edecek.
Aç ağzını.
Bekle.
Ee, yo bebek açmıyor baba. Aç ağzını versene.
Lol bebek ağzını aç diyor Asel.
Tamam. Ağzımı açtım.
Aç bakalım.
Aa!
Açtı. Evet baktık. Sen de bak.
Evet.
Burayı çevirin doktor setini biz de görelim.
Arkadaşlar. Sevgi.
Evet.
Tamam.
Sevgili arkadaşlar diyeyim de.
Malzeme
Evet.
Bak.
Şimdi lol bebeği muayene ediyoruz. Tedavi ediyoruz.
Evet. Nane, nane içiyoruz. Yok.
Tamam.
Hadi ben lol bebeği tutuyorum bak.
Şimdi sırada ne var?
Şimdi ne yapacaksın? Yara bandı mı yapıştırdın?
Evet.
Tamam. Ateşine baktın mı?
Evet, bak tam. Şimdi.
Ha, Tansiyonunu mu ölçüyorsun?
Evet tansiyonu.
Ölç bakalım.
Tamam. Oldu.
Tamam.
Kaç geldi?
Bak.
Tamam.
Sayı.
Tamam.
Sarı. Hmm, biraz yükselmiş değil mi anne?
Ateşine de bak şimdi.
Efendim.
Ateşine de bak.
Böyle mi?
Evet. Lol bebeğin.
Onunla değil ateş ölçer var. Hayır anneciğim. Ateş ölçerini bulmalısın.
Açı şöyle yok ki göster.
Var anneciğim.
Tamam kalbini dinle o zaman.
Var. Bak şimdi ben.
Göstersene.
Ben sana göstereceğim şimdi. Bu. Bu.
Ne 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 ne.
Evet.
Evet ateşine bak kızım.
Ee,
Nereden bakılıyor?
buradan.
Koltuğunun altından mı?
Evet.
Tamam.
Hmm.
Şu. Bak.
Tut bakalım lol bebek.
Bu. Tutuyorum.
Kaç çıktı annem?
Kaç geldi?
İyi. Hadi şişmek. Bak.
Kaç kaç?
Hadi şişmek bak.
60, 63 diyor galiba.
Bak.
Tamam. Hadi şimdi bir de kalbini dinle son son.
Tamam.
İğneyi, iğneyi vur, üşümesin giydirelim.
Tamam. Bak bunun elbisesi var ki.
Üstünü örteriz.
Tamam ama yatağına yatıracağız ya.
Lol bebeği takacaklar. Başka.
Çık.
Öksür de yap.
Eksi. Eksisi ne? Eksi. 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 Tamam.
Karnında ne var?
Böcek.
Eyvah
Böcekler mi olmuş?
Evet,
Tamam.
böcekler
böcekler.
Şuruplarını ver şimdi.
Tamam.
İğne yapacak önce. İğne yapman gerekiyor.
Ah, canım acıyor.
Bak hemen çekeceğim.
Asel doktor, Asel doktor. Çok canım acıyor.
Hemen de bitirdim diyor.
Sonra
Ee,
Hadi röntgenini çek.
çok teşekkür mesela bacı.
Neredeydi?
Çok teşekkür ederim Asel abla.
Rica ederim de. La la.
Şuruplarımı içecek miyim ben?
Evet güzel.
Tamam bana şurup ver. Ben iyileşmek istiyorum artık. Oynamak istiyorum.
Yiyeceğini yapmak iyi. Baba.
Hadi ama şurup içmek istiyorum.
He?
Şuruplarını ver anneciğim.
Hayır. Hmm. Ben sana kızıyorum bak de.
Niye kızıyorsun lol bebeğe?
Bu yiyeceğini yapmak iyi. Benim nereden gelmiş? Benim iğne nerede yani? Ha, Şurada.
Anneciğim.
Çok acıyor diye baba.
Ah çok acıyor. Biraz dikkatli ol Asel doktor.
Yapışkan ne?
Ya, saçımı kesme.
Tamam kesmeyeceğim.
Benim saçlarımı ör Asel abla.
Tamam yiyorum.
Hadi. Hadi lol bebeği ayaklarında uyut. Olur mu?
Oy oy.
Hadi.
Biraz kısa yapayım da oynar şöyle.
Tamam bitmedi mi hala?
Hayır bitmedi.
Tamam tamam yeter.
Tamam patlatacaksın balonu ama.
Yeter.
Tamam.
Hadi ben seninle oynamak
Ah!
Hadi ayağına al.
istiyorum.
Ayağına al yastığı. Salla onu hadi.
Tamam. Ah. Tamam. Ne? E, uyumuyor, gözünü kapatmıyor.
Aa, niye gözünü niye gözünü kapatmıyorsun?
Çirkin. Sen ya oyun oynamak istiyor.
Yastığı kaldırsana.
Değil mi?
Dur bakalım şimdi bu yastığı alalım. Madem bu uyumak istemiyor Lol.
Ben de oyun oynamak istiyorum. Ha? Oyun oynamak istiyorum tabii ki.
Lol bebek uçuyor.
Onunla oyun olmaz anneciğim. O elektriğe takılı.
Asel bak. Ayıcıkla ikisi şimdi oyun oynayacaklar.
Tamam. Tamam.
Git sen de babanın yanına.
Ben burada oynamak istemiyorum. Arkaya gidelim. Aa!
Eyvah.
Ah.
Ne yapacağız şimdi? Arkada oynamak istediler. Arkaya gittiler Asel. Bir fikrin var mı?
Evet var.
Çok akıllıca.
Nasıl alacağız şimdi onları?
Benim bir fikrim var.
Hmm. Ama göremiyorum ki oradan.
Yardım et babası.
Şimdi. Diğer tarafa geç.
Kurtardı.
Tamam baba.
Asel. E şimdi bunları sen sınıfa al bence.
Evet.
Okula gelsinler sen de onların öğretmeni ol.
Tamam.
Hadi.
Tamam.
Neresi sınıf olsun?
Şurası. Şurası.
Ama tahta burada.
Tamam.
Hadi bakalım şimdi sen onlara da ders yap.
Şöyle oturmuyor yani.
Ihla- Ihlamurunu bitir kızım.
Aa! Tamam.
Hadi bakalım. Oturarak iç ama. Bak işte ayakta içersen öyle olur.
Böyle yap baba. Benim gibi yanıma gel. Yanımki ise burada ateş var. Burada bizi su içiyor bak. Hoyamın suyunu içersen bu ısıtıyor tamam mı?
Oldu.
Bak.
Isıtıcı değil ki o.
Ateş yanıyor diyor.
Baba, hoyamın suyunu alsana.
Hmm.
Hoyamın suyunu alsana baba.
Ihlamur çayını alsana diyor. Ben daha yeni Ama ben bitirdim. Bitti.
Yumuş.
Sen de bitir de. Biz ders yapmak istiyoruz. Bak ders yapmak istiyorlar kızım.
He? Şimdi biçim oynar sonra.
Tamam.
Bir saat çay içiyor.
Ah, çok güzeldi. İçine baksana.
Tamam bana niye veriyorsun? Sen hiç ver bana koyayım oraya. Tamam.
Bakın şimdi şimdi bir, one, two, bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on, yirmi, on iki, on dört.
Öğretmenim.
Efendim?
En üstteki boncuklar hangi renk?
Sekiz, yedi, mavi.
Bak önce bir say renkleri.
Tamam.
En üste bak. En, en yukarıya bak.
Şimdi yapsam anne.
İşte oldu.
Tamam renklerini.
Mavi.
Hı.
Mavi. Mavi, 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 mavi.
Tamam onlar mavi. Yukar yukarıkiler. Heh.
O yeşil, yeşil, turuncu, turuncu, sarı, sarı, ee, kırmızı, kırmızı.
Aferin benim kızıma.
Yaşasın öğrendik.
Hadi sor bakayım bunları. Bu hangi renkte? Lol bebeğe sor.
Bu hangi renk?
Hmm, sarı.
Evet. Bu ne?
O da sarı.
Bu ne?
O da sarı.
Bu ne?
O da sarı. Hepsi sarı.
Evet. Bunlar ne?
Ee, Ah.
İstersen bu bantları
Beyaz.
İstersen bu bantları sökelim.
Efendim.
Bu bantları sökelim bence, değil mi? Kim yaptı bunu?
Ben.
Yaramaz biri yapmış bunları. Değil mi?
Evet.
Ver bana. Bırakın ya. Dur.
Bana diye.
Şurada söküyorum.
Bak. Daddy finger, Daddy finger neredesin? Buradayım, buradayım. Hadi yürü. Mavi finger, mavi finger neredesin? Buradayım, buradayım. Hadi yürü. Ee, hmm, baby finger, baby finger neredesin?
Yarısı İngilizce yarısı Türkçe.
Buradayım, buradayım. Hadi yürü. Daddy panak, daddy panak neredesin? Buradayım, buradayım.
Buradayım, işte buradayım.
Hadi yürü.
Bize de öğret.
Tamam. Baby finger, baby finger. Ee, ha, abi finger, abi finger, finger nerede?
Bu renk değiştiriyordu.
Buradayım, buradayım. Hadi yürü.
Heh, şimdi değiştirdim. Yeşil oldu ama kabul.